Arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, bugün sizlerle Brawl Stars çekiyoruz.
Ben varım arkadaşlar. Merhabalar.
Arkadaşlar, videoda tam olarak 8 bitin silahını tuttuğu yere bir tane edit yapacağım. Orada ne olduğunu göreceksiniz. Tam 8 bite göre bir edit.
Arkadaşlar, benim kanalımda abone olmayı unutmayın. Baran'ın kanalında abone olmayı unutmayın.
KNK'ye abone olmayın. KNK'nin çok abonesi var.
Arkadaşlar olun olun olun. <laughs>
Neyse, ilk maçımıza Griff'le başlayacağım.
Bugün Griff çıktı Baran arkadaşlar.
Yo, bugün çıkmadı.
Ne zamandı?
Bir ay oldu.
Hatırlayamıyorum kardeşim.
Hatta bana Griff çıktığında çıldırmıştım. Hatta Kange ile WhatsApp'tan konuşuyorduk o sırada.
O zaman ses gelmiyordu diye Baran.
Oha, adamda sen var.
Bu arada arkadaşlar bana da büyü çıktı. Baran'a da Griff çıkmıştı.
Al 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 al.
Tek hesaplaşmayı da bence birinci olabilirsin.
Al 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 al. Olacağım zaten, ben hep birinci oluyorum tek hesaplaşmada.
Aha aha yeni
Oha, gaz çıkmış adama.
Aynen. Ama Gaz o kadar da güçlü karakter değil.
Piyum piyum. Yani bak, şu hayalet ne mesela? Yani ne işe yarıyor?
Hayaletten ne oluyor ki?
Yani saçma sapan bir şey. Piyum piyum piyum.
Herhalde takım onu güç mü alıyor? Ne?
Sam Sam Sam, hadi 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 Sam, öleceksin Sam. Sam Sam Sam. Pink.
Öldü sen.
7 enerjim var, alırım bence.
Ama Bonnie bence güçlü olabiliyor Bonnie.
Bonnie çok güçlü ya. Tek atıyor.
Aynen. Aynen. Baksana Bonnie'nin güçlü şeyi de güçlü. Al bak.
Of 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 of. Öldürecek öldürecek öldürecek.
Sana Bonnie çıksaydı daha iyi olurdu.
Karta şakayım mı lan sana?
Anam öleceğim.
Şaklayayım mı? Ha?
Öleceğim. Kaç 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 kaç.
<laughs>
Sam ölebilir çünkü Sam'in sıfır şeyi yok.
Arkadaşlar, ben video çekerken birinci olamıyorum. Video dışında hep birinci oluyorum. Ne bu şanssızlık. Tek atarsa bittim. Oha, aldım.
Aha gaz kaldı.
Gaz. Gaz lütfen gaz.
Bonnie öldü mü?
Öldürdüm.
Oh. Oğlum şunu nasıl aldı şu elmas olan kral?
Lütfen git gaz. Gaz. Gaz.
Gaz güçlüymüş.
Yo, çok enerjisi vardı o yüzden.
Ama görev oldu.
Oh, görev bitti.
Karakter çıkabilir.
Ne varmış? Ve daha dolmadı. Ay ya 96 96 ya.
Büyük kutu gelecek. Belki karakter çıkabilir.
Büyük kutu az kaldı, az kaldı 20'ye.
Mega kutuya da kaldı, az kaldı.
Ben elmas istiyorum ya. 23 elmasa ne var? Abi ben fakirim, 23 elmasa ne var? Hiçbir şey yok abi.
Az da video kapanacaktı.
<laughs> Çok komik olurdu kafamsa. Şaka şaka, hiç komik olmazdı. <laughs> Olurdu. Kanki garip garip sesler çıkarma.
Bu arada ben kulüpten çıktım.
Kanki kulübümüzden çıkmış arkadaşlar.
Ben bir tane arkadaşımın kulübüne girdim.
Evet. Şimdi ise sıra Kangi oynuyor.
Evet arkadaşlar.
İstediğin karakteri seç.
Crow seçeceğim. Ben hiç Crow'la oynamadım. Dur.
Oyna.
Şuraya koyayım. Hangi haritadan oynasam?
Tamam.
Burada son savunma.
Evet, oynadım onu ama kaybettim ya. Çok zor.
Ben ama videosunu çektim ama video geliyor. Son savunma oynayacağım ben.
Çok zor.
Son savunma. Annen izin veriyor mu ki vermeye?
Evet.
Görmesin satma. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi başladım. 8 biti koruyacağız. Hangisi? Hepsi 8 bit. Bunda yanlışlık var hocam.
Ah, şuradaki mor görüntülü bizim 8 bit.
Aynen. Herkes 8 bit bu ara nedense.
Hangisini koruyacağım? Hangisini?
Herkesi koruyacağım tabii ki de. Gelin oğullarım gelin.
8 bit.
Bu arada robot değişti.
Ha, robotlar değişti. Animasyonlar çok güzel oldu ya.
Oyna. Şu para da alabiliyoruz.
Al ana, parayı alınca robot doğuyor ama.
Aa, şurada da var.
Ha, şuradaki parayı da al.
Aa, 8 biti korumamız lazım.
Alman lazım ama paraları al kanka sen. Ha, şu parayı al.
Tam şurada var, alayım. Aa, dur şunu öldüreyim.
Ha, bak orada. Parayı al, parayı al, parayı al, parayı al.
Ben hiç Crow'la oynamadım hiç. Ama hile Brawl Stars oynadım, çok zor.
Aa, canını yüzlüyor.
<gasps> Çok iyi.
Ondan sonra sen canı azaldıkça paraları al.
Tamam.
Dur parayı. Niye oradakine gittin ya ki?
Şurada da var. Hayır, uyuyacak 8 bit. 8 bit şuna gitmen lazım. Dur. Aa, robot gelmiş.
At at at, sana atsın sana.
Dur.
Çabuk yıldız al, yıldız al, yıldız al.
Gitti.
Yıldız al, canı azaldı.
Tamam, alıyorum.
Hemen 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 hemen.
Tamam, alıyorum.
Yıldız alman lazım. Çabuk al, çabuk.
Aldım.
Heh, canı yüzlendi.
Oh. Yüzlenince o zaman uyanıyor.
Sen bundan sonra şeyleri al. Sen şu tarafa doğru git canı azaldığında.
Tamam. Tamam. Hiç tamam, para bak, altın şuradaymış. Aa, internet gidiyor.
Ne oluyor? Arkadaşlar videoyu 2 dakika durduruyorum. Arkadaşlar minik bir mola verdik.
Aynen.
Maçı kazandık.
Evet ama şey büyük kutu geldi.
Büyük kutuyu açtık.
Karakter çıkmadı. No no. Sıra arkadaşlar Baran'da. Hadi bakalım.
Bir karakter seçeceksin.
Crow'la ne gider?
Crow'un yerine bir başka karakter seçecek. Bir.
Ya Bibi sana yeni çıktı. Benim Bibi'm. Uuu, kaç seviye bak. Yükseltmeyeceğim.
Bekle. Ben bir arıyım. Ben bir arayım. Çiçek çiçek dolaşırım. Bal yaparım. Balımızı yiyip yani büyümez için. Son savunmada. Son savunmada da bizi mi koruyacaklar? Aha bizi koruyacaklar. Koruyun beni. <laughs> Hayır. Altınları toplamamız lazım.
Aa, canı azalıyor 8 bitin. Fullleyeyim. Fulle. Oo, 8 bit gidecek gidecek gidecek. Acil 8 bitin canına doğru gitmem lazım.
Altın almamız lazım.
Ya son 6 saniye.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hani şu kasayı koruyoruz ya. Bu sefer de bunda da M8 biti koruyoruz.
Oh.
Değil mi?
Evet ya, çok yani güzel.
Evet, karakter gelince bazı haritalar değişiyor. Robotlar karakter geliyor. Öyle oluyor.
Ölecek 8 bit.
Ölmesin. Hayır.
Hayır ya. Oha.
Rengi değişti. Mor oldu. Evet arkadaşlar, sıra bende. Sıra ben bir karakter seçeceğim.
Ya da arkadaşlar Kaan oynasın, videoyu bitireceğim. Çok uzun oldu. Daha bunun editi var.
Harita değiştireceğim. Çift hesaplaşma. Ya da çift hesaplaşma değil de karakter seçeceğim.
Tek tek.
Tek oynayacağım. Edgar'la oynayacağım. Başlasın. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bu videoya bir 50 like gömçürün.
Aynen. 50 like gelsin.
Abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Ve bir şey diyeyim mi?
Hı.
Sadece dünyanın en havalı insanları bildirim açar.
Edgar var. Edgar var. Hayır hayır.
Öleceksin, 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 öleceksin. Onun çalının şu tarafına geçip vurabilir.
Dur şunu da alayım da.
Enerjiyi al, enerjiyi al. Oh, şuraya atla, şuraya. Üstüne atla.
Atlayacağım.
Jesse'ye atla, Jesse'ye. Jesse'nin canı çok az.
Tamam gidiyorum. Gidip ben atlamama gerek yok.
Dur dur, ben atlarım senin yerine.
Uy.
Koş üstüne.
Dur şu anda kullanayım da daha çok. <gasps> Dur. Leon öldü.
Leon öldü. Oğlum canı çok az, saklan.
Yes. Saklan.
Şimdi koş Jessie'ye.
Tamam. Kalkan açtım ben.
Jesse orada. Kalkan çok bir işe yaramıyor ama.
Olabilir. Aynen. Yüküm doluyor. Edgar bence daha iyi çünkü gücü doluyor. Aa, Jesse ölmüş.
Doldu. Yes.
Buralarda bir yerde birisini gördüm herhalde.
Jesse öldü.
Kimse yokmuş.
Şu Carl çok güçlü. Öldür öldür öldür.
Selamünaleyküm. Yanacağım. Hayır.
Kaç kaç kaç. Niye Carl'ın üstüne gidiyorsun? Kaç enerji?
Dur. Dur.
Ay ya.
Öldük ya. Öldüm ya.
Neyse. Bu video buraya kadar olsun.
Evet.
Herkese görüşürüz. Bir daha Kaan ile video çekmemi istiyorsanız unutmayın. 50 like. Bir de abone olun.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.